Ready, go!
Eymen. Eymen. Hazır mısın?
Hadi.
Hadi gel bakalım. Maskeli kız nerede Eymen?
Burada var.
Hemen gösterir misin pijamaskeliyi çabuk? Aa! Evi nerede onun? Aa, bu hayalet ev.
Ne?
Hayalet ev bu. Hayalet evin önünde böcek var. Böceği hemen almamız lazım. Hadi pijamaskeli, göreve hazır mısın?
Neden?
Hop.
Pijama
Pijamaske. Koy elini hemen.
böyle yapıyor pijamaskeliler.
Başlıyoruz.
Pijamaskeliler.
Süper. Evet.
Pijamaskeliler.
Evet. Araba geliyor. Eymen araba geliyor. Arabayla hemen hemen bu hayalet evin önünden hayvanları kurtarmamız lazım.
Da.
Evet. Düşüyor. Düştü. Tamam.
Ve.
Ha tamam. O etkisiz hale geldi. Babacığım şimdi hayır, hayvanlara zarar vermiyoruz.
Şimdi çöpe atacağım. Çöpe at.
Orada yemeğini yesin o. Bırak lütfen.
Neden yemek koyduk oraya?
Çünkü mamasını yesin orada. Diğer hayvanlarını tanıtır mısın? Aslanın nerede?
Bu.
Hangisi aslan?
Da.
Evet, o da aslan. Peki orada bir tane gergedan var. Hangisi?
Bu.
Evet. Peki orada bir tane beyaz olan ayı var. Kutup ayısı hangisi? Güzel. Pijamaskeli kız hayvanların hepsini oradan kurtarsın. Hemen pijamaskeli yerinden çıkar çabuk. Seni bekliyor çabuk. Tı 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 tı. Evet. Hemen çıkardı mı? Evet, aslanı kurtardın. Kutup ayısını da kurtardın. Pijamaskeliyle beraber.
Bu da kurtarıldı.
O hangisiydi?
Gergedan.
Gergedan, evet. O da aslan. Pijamaskeli kız. Pijamaskeli kızı evine götür. Görev başarıyla tamamladı. Çabuk. Evi neredeydi pijamaskelinin? Evet, Perili Köşk'e götür pijamaskeliyi çabuk.
Atsın burada dinlensin o.
Ne yapsın orada?
Yorulmuş o.
Yo, çok mu yorulmuş?
Çok yorulmuş.
O zaman biraz dinlenmesi lazım değil mi?
Sonra uyuyacak o.
Evet. Eymen, Eymen. Hemen arabayı tren istasyonuna koyman lazım. Rayların üzerine koy çabuk. Evine gidecek, arabayı çalıştır.
Ready, go!
Evet, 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 evet.
Geldik evimize, tamam. Şimdi şuraya park.
Süper. Görevi tamamladık mı? Pijamaskeli kız el salladı mı bize?
Bay bay.
Hoşça kal.
Uyumaya mı?
Uyumaya mı gitsin pijamaskeli kız?
Uyuyacak bak uyudu.
Evet. O zaman hoşça kal. Eymen. Eymen.
Bay bay.
Ama buraya bakman lazım.
Hep uyuyor bak.
Buraya bakman lazım.
Hep uyudu bak hep.